Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bu videoda Microsoft Store'dan çok iyi oyunlarda çok güzel fiyatları sizlere ulaştıracağım dostlar. Oyunların son saatleri, son günleri olabilir. Microsoft'ta böyle bir sıkıntı var. Saatleri, günleri, son zamanları göstermiyor. Ama bazı oyunlar son gün bile olsa bazen birkaç gün kayabiliyor. Sistemi biraz yavaş işliyor Microsoft'un. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Ama bu fırsatı bize sunuyor. Onun için dedim ki ben de kısa bilgilendirme amaçlı sadece fiyatları gösterdiğim bir video yapayım. Eğer almayı düşünen arkadaşlar varsa hemen yapıştırsınlar derim. Sadece ilk mesaja linkleri bırakacağım dostlar. Çünkü bazı arkadaşlar karıştırıp Xbox versiyonlarını açabiliyorlar. Gönderdiğim linklerden siz de kontrol edin. Biraz sayfayı aşağı indirdiğinizde oynatılabilir kısmında bilgisayar yazdığına dikkat edin dostlar. Evet, ilk dikkatimi çeken oyun Dungeons 4 oldu arkadaşlar. Dungeons 4 şu an ön siparişte. Steam'deki fiyatı 880 TL, Microsoft Store'daki fiyatı 127 TL. Arada dağlar kadar fark var. Sanki yanlış fiyatlandırma da gibi gözüküyor ama hani videoyu planlarken bile aradan geçen sürede bile fiyat değişmedi. Onun için yanlış fiyat olduğunu düşünmüyorum. Yani yanlış fiyat bile olsa Microsoft hani siz satın aldıktan sonra öyle geri iade alacak, bloka koyacak gibi öyle bir firma değildir. Pek sallayacağını zannetmiyorum. Almayı düşünenler varsa Dungeon 4 bu fiyatı değerlendirsinler derim. Yakuza'da da indirimler var. Yakuza serisinde indirimler var. Like a Dragon'dan önceki eski bütün seride indirim var arkadaşlar. Steam fiyatlarının da korkunç derecede zamlandığını biliyorsunuzdur zaten. Ben oynanış sırasına koydum. İsteyen istediği gibi oynar gerçi. Yani ben sadece bir tavsiye olsun niteliğinde. İlk olarak Yakuza Kiwami ilk oyunu 18 TL'den satılıyor. Yakuza Kiwami 2 diğerlerine oranla biraz daha pahalı. Niye olduğunu bilmiyorum. Onun fiyatı biraz daha yüksek. 37,5 TL'den satılıyor. Sonrasında Yakuza 0 var. Yakuza 0, ya benim tavsiyem Yakuza 0'yu baştan oynamayın. Zero çünkü Kiwami'nin öncesini anlatıyor ama Kiwami 2'den sonra çıktığı için onu baştan oynadığınızda acayip spoiler yiyorsunuz. Hani benden tavsiye, isteyen istediği gibi oynasın gerçi de. O da 18 TL'den satılıyor. Sonrasında ise Yakuza Remastered Collection paketi geliyor. Bu pakette 3. 4. ve 5. oyunların Remastered versiyonları var arkadaşlar. Tekil olarak Microsoft Store'da 100 TL'ye satılan oyunlar paket olarak aldığınızda 72 TL'ye geliyor. Tanesi de 24 TL'ye gelmiş oluyor. Son olarak da 6. oyun var. 6. oyunda yine 18 TL'den satılıyor. Çok iyi bir fiyatta. Bütün seriyi topladığınızda 160 küsür TL'ye 7 oyunu birden almış oluyorsunuz dostlar. Bu Injustice 2 efsanevi sürümü de söyleye söyleye dilimde tüy bitti herhalde. Her videom, Microsoft videomda bahsediyorum. Canlı yayınlarda da söylüyorum. Steam'deki fiyatı indirimdeyken bile söylemiştim. Oradaki fiyatın neredeyse 3'te 4'te 1'i Biriydi. Yani Microsoft sanki beleşe oyun dağıtıyor diyebiliriz. 10 TL zaten fiyatı ve indirim de hiç bitmedi. Sürekli indirimde. Sanki dediğim gibi beleşe dağıtacağız biz bir oyunu demişler. Böyle bir and içmişler, yemin etmişler gibi. Herkesi Injustice 2 sahibi yapacaklar herhalde. Scarlet Nexus'un da Steam fiyatlarını bir kontrol edin derim. Ben Ultimate versiyonu hatırlıyorum. 1700 TL'den satılıyor sanırım. Burada geçenlerde Ultimate versiyonu 90 TL'ydi. Şimdi de Deluxe versiyonu indirime girmiş. O da 70 TL'den satılıyor. Ben Ultimate'i kaçırmıştım. Yani işte kelin ilacı olsa başına sürermiş. Terzi kendini söküğünü dikemezmiş hesabı. Kendime hiç oyun alamıyorum zaten. Ben bütün fırsatları gösteriyorum sizlere ama. Yani şu an Deluxe versiyonu var. Çok büyük farkları var mı yok mu? Yani bakmak lazım gerçi de ama ana oyun içinde sonuçta. Onun için fiyatlar çok korkunç olduğu için diğer platformlarda bu fiyat değerlendirilir diye düşünüyorum. Deep Rock Galactic oyunun da bir önceki videoda Steam'deki fiyatlarından bahsederken Microsoft Store'da daha iyi fiyatları var demiştim. Paket olarak hatta. Şu anda göstereceğim size iki versiyonu. Deluxe versiyon 37.53'ten, Ultimate versiyonu da 46.61'den satılıyor arkadaşlar. Deep Rock Galactic'te hikaye genişleme DLC'si yok. Yani bildiğim kadarıyla genelde hepsi skin paketi oluyor. Hani bu paketleri almak zorunda da değilsiniz ama ana oyun indirimde değil Microsoft Store'da. Ve baktığınız zaman ana oyunun fiyatından daha uyguna satılıyorlar Steam'e göre baktığımızda. Onun için hani değerlendirmek isteyen arkadaşlar buna da bakabilirler. Bunun dışında çok büyük fiyat avantajı olacak başka oyun göremedim. Oldukça zaten yine videolar devam eder arkadaşlar. Bazı ufak bağımsız eğlencelik oyunlarda da çok güzel fiyatlar var. Böyle artık yani sakız parasına, su parasına falan oyunlar da var Microsoft Store indirimlerinde. İsteyen onlara da bakabilir. Ama onun dışında dediğim gibi çok büyük, çok kar edeceğimiz böyle iyi indirimler yok. Onun için videoyu burada noktalıyorum dostlar. Başta söylediğim gibi almak isteyen dostlar varsa hemen değerlendirsin derim. Çünkü ben videoyu yaparken bile oyunların zamanları çok kısıtlıydı. Her an indirimlerin bitme ihtimali var. Evet dostlar, her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.